Arkadaşlar merhabalar. Metin Yayınları'nın hazırladığı 10. sınıf matematik dersi 1. dönem 1. yazılı çalışma sorularının çözümlerini yapalım. Hadi gelin beraber. Birinci soruyla başlayalım. Ne diyor? A'dan B'ye 3 farklı şekilde, B'den C'ye ise 2 farklı şekilde ulaşılmaktadır. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilebilir diyor. Baktığın zaman A'dan C'ye giderken bulduğun bütün ihtimalleri bulup çarparsın. A'dan B'ye giderken 3 yol var. B'den C'ye giderken 2 yol var. 3 kere 2'den cevap 6'dır. Devam edelim. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidip dönebilir? Şimdi sen 3 çarpı 2 şekilde gitmiş miydin? Şimdi dönerken de atıyorum önce C'den B'ye giderken 2 yol var. Yine B'den A'ya giderken 3 yol var. Giderken kullandığın yolları kullanma demiyor. 6 çarpı 6'dan 36 durumda gider dönersin. İkinci soruya bakalım. Matematik, fizik, 3 matematik, 5 fizik kitabı bir rafa yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir diyor. Şimdi şartsız, koşulsuz 3 matematik burada, 5 fizik burada. Toplam ne yaptı? 8. 8 kitap 8 faktöriyel şekilde dizilir. B'ye baktığında matematik kitapları bir arada olmak şartıyla. Şimdi bak, matematik kitapları şöyle M, M, M diyeyim. Fizik, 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 fizik. Matematik kitapları yan yana olacaksa, yani beraber olacaklarsa artık bunlar bir kitapmış gibi hareket edecekler. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 faktöriyel çarpı matematik kitaplarının kendi arasında yer değiştirmesi 3 faktöriyeldir. Aynı branş kitapları kendi arasında yan yana olsun diyor. Matematikler yan yana, fizikler yan yana mı olacak? O zaman matematikler benim için bir kitap, fizikler benim için bir kitap. Etti mi sana 2 kitap? 2 faktöriyel çarpı matematiklerin kendi arasında yer değiştirmesi, fiziklerin kendi arasında yer değiştirmesini bulup çarpacağım. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Bolcana öncüllü bir soru. Kümesinin elemanları ile 3 basamaklı A kaç sayı yazılabilir? Şimdi 3 tane çizgiyi çiziyorum. 3 basamaklı diyor, rakamları farklı demiyor. Yüzler basamağına bakarsam 0 gelemeyeceği için kaç seçenek var? Bak 5. Rakamları farklı olmadığı için artık buraya yine 6 seçenek yazabilirim. Yine 6 seçenek yazabilirim. 36 çarpı 5'ten 180 tane sayı yazılır. Rakamları farklı kaç sayı yazılabilir diyor. Yine yüzler basamağına 0 yazamayacağım için 5. Atıyorum bir tanesini kullandım diyelim. Artık 0 girdi devreye. Yine 5 sayı. Bir tanesini kullandım. 4 seçenek var. 5 çarpı 5 25. 25 çarpı 4'ten 100 gelecektir. 3 basamaklı kaç tek sayı yazılır diyor. 3 tane çizgiyi çizdim. Tek sayı diyorsa birler basamağı 1 gelebilir, 3 gelebilir, 5 gelebilir. 3 seçeneğim var. Rakamları farklı demiyor. Sadece buraya 0 yazamayacağım için 5 seçenek var. Artık 0 girdi devreye. Hepsini yazabilirim. 6 seçenek var. 6 kere 5 30. 30 çarpı 3'ten 90 tane sayı yazarım.
D'ye bakalım. Rakamları farklı kaç çift sayı yazılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar çift sayı diyorsa ve kümenin içinde 0 varsa her zaman 0 için ayrı ihtimal bul. Neden? Şimdi bir sayının çift olması için ne olması lazım? Birler basamağı çift olacak. Birler basamağı bir 0 olduğu duruma bakalım. Birler basamağı bir de 2 ve 4 olduğu duruma bak. 0'ı buraya koydum. Bak 0'ı sildim buradan. Buraya 5 seçenek kaldı. Buraya 4 seçenek kaldı. 5 kere 4'ten 20 gelir. 2 ve 4 için buraya 2 tane seçenek geldi. Rakamları farklı diyor. Bir tanesini kullandım. Yüzler basamağına 0 da gelemez. Kaç seçenek kaldı? Bak 4. Artık 0'ı kullanabilirim. Diye başka bir sayıyı kullanamam. Yine 4 seçenek gelir. 16 çarpı 2'den 32 de buradan geldi. 20 artı 32'den cevap ne gelecektir? Bak 52. 5 ile bölünebilen kaç sayı yazılabilir diyor. Bakalım arkadaşlar. Kümenin elemanları neydi? 0'dan 5'e kadardı. Değil mi? Şimdi bir sayının 5'e tam bölünmesi için birler basamağı 5 gelmeli veya birler basamağı ne gelmeli? 0 gelmeli. Rakamları farklı demiyor. 5'i buraya koydum. 0 yüzler basamağına gelemeyecektir. 0'ı kullanmazsan 5 seçenek var. Geldiğin zaman şuraya yine baktığında rakamları farklı demiyor ya, artık 6 seçenek var. 6 kere 5'ten 30 geldi. Şimdi 0'ı buraya koydun yine. Yine keza buraya 0 dışında her şeyi yazabilirsin. Buraya her şeyi yazabilirim artık. Yine 6 kere 5'ten 30 geldi. Toplam 60 tane sayı yazılır. F'ye bakarsan 300'den büyük kaç sayı yazılır diye soruyor bana. Rakamları farklı değil. 300'den büyük olduğu için yüzler basamağına 3, 4, 5, 6 gelebilir. Pardon 5 zaten yok. 3, 4, 5 gelebilir. Küme 5'e kadardı değil mi? Bakalım bir daha. Evet 5'e kadardı. 3, 4, 5 gelebilir. Buraya kaç seçenek kaldı? 3. Rakamları farklı demiyor. Buraya 6 seçenek kalır. <clears throat> Bir daha rakamları farklı demiyor. 6 seçenek geliyor. 36 çarpı 6 ne gelecektir? 108. Yalnız buraya dikkat et. Senin bu yazdığın sayının içinde şu da var mı? 300 sayısı da. Çünkü rakamları farklı değil ya. 300'den büyük olmasını istiyordun. Demek ki 108 eksi 1'den cevap 107 gelecektir. Dördüncü soruya bak. Hilesiz iki zar. Düz bir zemine atıldığında üst üste gelen sayıların çarpımının 12'den büyük olma olasılığı kaçtır? Bir kere iki zar attığın zaman 6 çarpı 6'dan toplam örnek uzayım 36 elemandır. İki sayının çarpımının 12'den büyük olmasını mı istiyor? Başlıyorum şimdi. Bir kere 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6. Hiçbiri gelemez. Çarptığın zaman 12'den büyük gelmiyor. Yine 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6 çarparsan 12'den büyük gelmiyor. 3'e bakalım şimdi. 3, 5 gelebilir. 3, 6 gelebilir değil mi? 3, 4 de gelemez. 12 geliyor. Geldim. 4, 4 gelebilir. 4, 5 gelebilir. 4, 6 gelebilir. Geldim. 5, 3 gelebilir. 5, 4 gelebilir. 5, 5 gelebilir. 5, 6 gelebilir. Artık 6, 3 gelebilir. 6, 4 gelebilir.
6 5 gelebilir. 6 6 mı gelebilir? 6 2 gelemez. Çarpımı 12 geliyor çünkü. 4 4 8 5 daha ne geldi? Bak 13. Demek ki 13 ihtimal istediğim durum. 36 da tüm durum. Devam edelim. Soru 5. Kelebek kelimesinin harfleri yerlerini değiştirerek 7 harflerden anlam ya da anlamsız kaç kelime yazılır? Bu bir tekrarlı permütasyondur. 7 faktöriyel bölü kaç tane E gelmiş? 3 tane. 3 faktöriyel. Kaç tane K gelmiş? 2 tane. 2 faktöriyel. Başka tekrar eden yok. O zaman ben bunu 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel diye açtım. Aşağısı 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel mi? Şunlar birbirini götürür. 2 faktöriyelle 4'ü sadeleştirdim. Burada 2 mi kalır? Artık ne gelecektir şurası? 5 kere 2 10. 42 çarpı 10'dan 420'dir cevap. 6'ya bakalım. Kümesinin 4 elemanın alt kümelerinin demiş. Kaçında A vardır diye soruyor. Şimdi çiz bak bunu. 4 elemanın alt kümelerini çizdim. Kaç tanesinde A vardır diyor. A'yı buraya koydum. Artık kaç tane eleman seçmelisin? 3 tane. Kaç eleman kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. Direkt 5'in üçlü kombinasyonu. Cevap ne gelecektir? 10. Kaçında 1 var? 2 yoktur. Bakıyorum şimdi. 1'i buraya koydum, sildim. 2 olmayacağı için sildim. 3 boşluk var. Geriye 1, 2, 3, 4 eleman mı geldi? Kaldı. 4 elemandan 3'ünü seçeceğim. O da ne gelecektir? 4. Baktığın zaman kaçında A ve 1 var? C yoktur. Çiziyorum 4 elemanı. A'yı da koyacakmışım, 1 de koyacakmışım. A'yı ve 1'i koydum. Buraya C'de olmayacakmış. C'yi sildim. 3 eleman kaldı. 2 boşluk kaldı. 3'ün ikili kombinasyonuna cevap ne gelecektir? 3. Kaçında A veya 2 vardır? Şimdi bunun anlamı ne demektir? İçinde A olanlar olabilir. İçinde 2 olanlar olabilir ya da X olanlar olabilir. Bunu şöyle yapabilirsin. Tamamından tamamı ne gelecektir? Kaç elemanlı bu küme? 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanlı küme. 6'nın dörtlüsü. Tamamından A ve 2'nin olmadığı durumu çıkaralım. O da ne gelecektir? A ve 2'ye attım. Zaten 4 eleman kaldı. 4'ün dörtlüsünden 1 mi gelir? Bunun cevabı 15'tir. 15 eksi 1'den cevap 14 gelir bak. Gelelim 7'ye. İfadesinde kaç terim vardır diye soruyor. Kuvvet neyse her zaman bir fazlasında kadar terim gelecektir. 5. Katsayılar toplamı deyince x gördüğün yere 1 yazman lazım. Ne gelir? 2 artı 1'in 4. kuvveti 3'ün 4. kuvvetinden 81 gelir. Sabit terim deyince de x gördüğün yere 0 yazmalıyım. Ne gelir? 1'in 4. kuvvetinden 1'dir cevap.
Geldim 8'e. Bir çift madeni para atılıyor. Şimdi bir çift madeni para için örnek uzayım 4 elemanlı. Hatta yazalım. Tura tura, yazı yazı, yazı tura, tura yazı. Al sana 4 eleman. Toplam paydamız 4. Her iki paranın da üst yüzeyin tura gelme olasılığı. Kaç durum var bak? Bir durum. Cevap 1 bölü 4'tür. 9'a bak bakalım. Survivor yarışmasında A, B, C noktaları arasında şekildeki kanal oluşturulmuş ve oyunun kuralları şöyledir. Her yarışmacı A'dan yüzmeye başlayarak sırasıyla B ve C'deki bayrakları alıp tekrardan A'ya geri dönecekmiş. Her yarışmacı giderken kullandığı kanallar dönüşte kullanmayacaktır. Buna göre yarışmacılar parkuru kaç farklı şekilde tamamlayabilir? Bak şimdi. Baktığında her yarışmacı A'dan yüzmeye başlayarak sırasıyla B ve C'yi alıp A'ya geri mi dönecekmiş? Dönerken istersen yüzerek geri dönersin. Bu arada her yarışmacı giderken kullandığı kanalları dönüşte kullanmayacaktır demiş, değil mi? Şimdi giderken önce nereye uğrayacaktı arkadaşlar? A'dan B'ye, B'den C'ye gidecektim ama dönerken nereden döneceğini söylemiyor. Şimdi giderken hani istikametim belli. A'dan B'ye 3 yol var. B'den C'ye 2 yol var. Şimdi dönüşte, şimdi bu şekilde değil mi 3 çarpı 2 şekilde? İstersem şu yolları kullanarak dönebilirim. Çarpı 2 seçenek var değil mi? Artı veya yine 3 çarpı 2 şekilde gideyim. Atıyorum şu yolu ve şu yolu kullanmış olayım. Olur mu? Dönüşte bu iki yolu kullanmayacağım için burası için bir seçenek kaldı. Burası için iki seçenek kaldı. Bunun cevabı 12 gelir. Bunun cevabı da 12 gelir. Toplam cevap 24 geldi bak. 10. soruya bak. İfadesinin açılımındaki terimler A'nın azalan kuvvetlerine göre sıralandığında baştan 3. terim istiyor. Baştan 3. terim diyorsa bir kere baştan 1. terim 5'in sıfırlısı. Baştan 2. terim 5'in birlisi. 5'in ikilisi 3. terimdir. 2A üzeri. Buradan 5'ten 2'yi çıkardım. 3. B üzeri ne gelecektir? 2. Hemen bulalım. 5'in ikilisi 10. 2'nin küpü 8 tane A küp çarpı B kare geldi. Demek ki 80 tane A küp çarpı B karedir 3. terim. 11'e bakalım. Anne, baba ve 3 çocuktan oluşan bir aile yan yana sıralanacakmış ve fotoğraf çekileceklermişler. Kaç farklı şekilde çektirirler diye soruyor. Anne, baba 2 kişi, 3 de çocuk 5 kişi, 5 faktöriyeldir tüm durum. Anne ve baba bir arada olmak şartıyla anne ile babayı bir yan yana aldım. Bunlar artık benim için bir kişi. Çocuk, çocuk, çocuk. 1, 2, 3, 4. 4 faktöriyel çarpı anne ile babanın yer değiştirmesi 2 faktöriyeldir cevap. Çocuklar bir arada olmak koşuluyla. Şimdi çocuk, çocuk, çocuk bunlar benim için bir kişi. Anne var, baba var. 1, 2, 3. 3 faktöriyel çarpı çocukların kendi arasında yer değiştirmesi 3 faktöriyeldir cevap.
12'ye bak. 6 doktor 4 hemşire arasından 3 kişilik sağlık ekibi kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Toplam 10 kişi var. 10 kişiden 3 kişiyi seçeceksin. Sana bunu soruyor. Nedir bu? 10, 9, 8, 3, 2, 1. 3 ile 9'u sadeleştirdim 3. 2 ile 8'i sadeleştirdim 4. Cevap ne geliyor? Bak 120. İkisi doktor, bir hemşire olsun. O zaman 6 doktordan ikisini seçersin. 4 hemşireden birini seçersin. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5, 2 çarpı 1, 4'ün birlisi 4. Ne gelecektir? 15 çarpı 4'ten 60 gelir. Bir doktor 2 hemşire. O zaman 6'nın birlisi çarpı 4'ün ikilisi mi gelir? 6 çarpı 6'dan cevap 36'dır. Şimdi bu ne demiş bana? Bu fonksiyonun a'sını yani tanım kümesini vermiş. Yani sana burayı vermiş. 1, 2 ve 3'ü vermiş. Senden bunların sırayla görüntülerini istiyor. Bulalım. Önce f1'e bakalım. 1'in karesi artı 4'ten cevap ne gelecektir? 5. 5'e gitti. F2'ye bakalım. 2'nin karesi artı 4'ten 4 artı 4'ten nereye geldi? Bak 8'e. F3 diyor. 3'ün karesi artı 4 mü geldi? 9 artı 4'ten ne geliyor? Bak 13. Demek ki görüntü kümesi 5, 8 ve 13'tür. 14'e bakalım. Fx ve gx fonksiyonlarını vermiş. F çarpı g'de eksi 1 istiyor benden. Yani f eksi 1 çarpı g eksi 1 mi bulmalıyım? Hemen bulalım. F eksi 1 ne gelir? Şurada bulursam. F eksi 1 eksi 1'in karesi eksi 1'den 1 eksi 1'den cevap 0 gelir. G eksi 1'i bulalım. Eksi 2 artı 1'den eksi 1 gelecektir. Zaten çarpma işlemi olduğu için cevap 0 geldi bak. B'ye bakalım. Bu ne? F'de eksi 2 artı 2 tane G'de eksi 2 mi demek? Bak şimdi F'de eksi 2. 4, 4 eksi 1 geldi. Artı 2 tane G eksi 2. Eksi 4 artı 1. Burası 3 artı 2 çarpı eksi 3 geldi. 3 eksi 6'dan cevap ne geliyor? Bak eksi 3. 15'e bakalım. Bana fx artı 1 ve gx eksi 1 fonksiyonlarını vermiş. Önce f3'e bakalım. F3 için x gördüğün yere ne yazmalısın? 2. X gördüğüm yere 2 yazarsam 4 artı 3'ten cevap 7 geldi. Şimdi g2'ye bakalım. X gördüğün yere 3 yazmalısın. O da 12 artı k mı geldi? Toplamları yani 7 artı 12 artı k eşittir 15'ten. K ne geliyor bak buradan? Eksi 2.
16'ya bakalım. Bana fx fonksiyonunu vermiş. Gx istiyor. Şimdi bunun anlamı ne? 3 tane fx eksi 2 tane gx. Neye eşitmiş? 7x eksi 14'e. Fx'i 3 ile çarptım. 9x artı 12 geldi. Eksi 2 tane gx. Neye eşitmiş? 7x eksi 14'e mi? Şöyle yap bak. Bunu komplece bu tarafa al. 9x'ten 7x çıkardım. 2x kaldı. 12'den şu eksi 14 karşıya artı 14 olarak geçer ya. Artı 26 geldi. Bunu da karşıya gönderdim. 2gx geldi. Böl her tarafı 2'ye. X artı 13 eşittir gx'tir. 17'ye bakalım. Şimdi f fonksiyonunu a'dan r'ymiş. Sana fa'yı vermiş. Yani sana sağ taraf vermiş. Eksi 6, 14, 26'yı vermiş. Senden tanım kümesini istiyor. Nasıl bulurum? 4x artı 6'yı eksi 6'ya eşitleyerek. 4x artı 6'yı 14 eşitleyerek. 4x artı 6'yı 26 eşitleyerek bulurum. Bakalım şimdi şurada. Burada 4x eşittir eksi 12 ise x'e ne geliyor bak buradan? Eksi 3. Aşağıda 4x eşittir 8 ise x'e ne geliyor bak buradan? 2. 4x eşittir 20 ise x'e ne geliyor? 5. Demek tanım kümesi eksi 3, 2 ve 5'tir. <clears throat> Ne demiş 18'de? Fonksiyon olanları işaretleyin demiş. Bir kere fonksiyon olması için tanım kümesinde boş eleman kalamaz. Tanım kümesindeki bir eleman birden fazla değere gidemez. F1'e baktığına bak, 1 hepsine gitmiş. Gidemez. 1 A'ya gitmiş, 2 A'ya gitmiş, 3 A'ya gitmiş olabilir. C'ye bakalım. 1 başka bir yere gitmiş, 2 başka bir yere gitmiş, 3 başka yere gitmiş olur. D'ye bakalım. Evet, 1 ve 3 gitmiş ama 2 gitmemiş. Tanım kümesinde boş eleman kaldığı için fonksiyon değildir. <clears throat> 19'a bakalım. Bana fx'i vermiş. F eksi 3 yazınca 3 geliyormuş. Eksi 3 yazalım. Eksi 3'ün karesi artı 3 çarpı 3 artı a eksi 2 neymiş? Bak 3. 9 artı 9 artı a eksi 3 3 mü gelecekmiş? 18. 15 artı a eşittir 3 ise a ne geliyor bak buradan? Eksi 12. 20. soruya bak bakalım. Fx ve gx'i vermiş. Ne istiyor senden? 3 tane f eksi 1 eksi 2 tane g eksi 1 istiyor. Hemen f eksi 1'i bul. Eksi 1 artı 4'ten 3 gelir. G eksi 1'i bulursam eksi 3 eksi 3'ten eksi 6 gelir. 3 çarpı 3 geldi. 2 çarpı eksi 6 mı geldi? 9 artı 12'den cevap 21'dir.